Küresel ısınmanın doğal afetlere etkisi. Atmosferdeki sera etkisi yaratan gazların artışıyla beraber yaşanan küresel ısınma, kuraklık, susuzluk, gıda krizi, aşırı doğa olayları gibi pek çok sonuçlarıyla yeryüzünde yaşayan tüm canlıları olumsuz etkiliyor. Buzullardaki erimeler, büyük kasırgalar, orman yangınları, aşırı yağışlar, uzun süreli sıcak hava dalgaları ve mevsimsel kıtlıklar küresel iklim değişikliğinin gündelik hayatımıza yansıyan en büyük etkileri olarak gündelik hayatımızın artık bir parçası olmuştur. Son on yılda afetlerin yüzde seksen üçü hava ve iklim bağlantılı şiddetli olaylardan kaynaklandı. Afetlerde dört yüz on binden fazla insan hayatını kaybetti. İklim değişikliği etkisiyle sel, kütle hareketleri, kaya düşme, heyelan, toprak kayması, çığ, fırtına, aşırı sıcak ve aşırı soğuk havalar, dolu, kuraklık, çölleşme ve orman yangını gibi afetler meydana geldi. iki bin, iki bin on ve iki bin on, iki bin yirmi yılında meydana gelen afetleri kıyaslayınca sel nedeniyle meydana gelen afetlerin sayısında yüzde kırk dört, fırtına nedeniyle meydana gelen afetlerin sayısında yüzde yirmi sekiz artış olduğunu söyleniyor. Aşırı sıcaklık nedeniyle meydana gelen afetlerin sayısında ise yüzde altı, kuraklık nedeniyle meydana gelen afetlerin sayısında yüzde beş ve orman yangınları nedeniyle meydana gelen afetlerin sayısında yüzde üç artış oldu. Hepimiz üzerimize düşenleri yapmalıyız. Küresel olarak buna karşı ortak bir eylem gerçekleştirilmezse bizi gezenimiz, gezegenimizde çok zor yıllar bekleyecek.